Okullarımızda sınav yapıyoruz. Bizler sınav yaparken optik kullanıyoruz ve optiğimize cevaplarımızı yazıyoruz. Fakat optiğimizi yanlış yaptığımızdan ve acele ettiğimizden çok yanlışımız çıkıyor. O yüzden akıllı optik icat ettik. Optik zaman ayarlarına kurulmuş bir şekilde yapacağız. O optik acele ettiğimizde optik sesi kıracak ve bizim de acele ettiğimizi anlayacağımızdır. Biz anlayacağız. O yüzden akıllı optikle arkadaşlarımıza iyi dersler ve iyi sınavlar.